şu manzara bozulur mu be? Ha? Ya şu güzel görüntü dağıtılır mı? Zalimin kızı, elini vicdanına koy da söyle be. Aha. Duydu sanki ha. Asiye? Alo. Müsait miydin? Rahatsız etmiyorum değil mi? Yok, yok canım. Ne rahatsızlığı. Müsaittim tabii. Kitap okuyordum. Aa. Tamam, çok tutmayayım o zaman. Senden bir iyilik isteyecektim de. İste, işte tabii ya. Sen böyle söyledikten sonra... ...canımı iste veririm ben Asiye. <laughs> Yarın belki doğum günüymüş de... ...ay bir kere bir türlü nerede ne yapılır bulamıyor. Sen birazcık yardımcı olsan birlikte bir organizasyon yapsak olur mu? Olur, olur tabii ya. Olmaz mı? Sürpriz olsun ama Berk duymasın. Şu anda çok doğru adrestesin Asiye'cim. Çünkü karşında Balkanların en sürprizci, en romantik ve en yakışıklı adamı duruyor. Gerçi bunların birçoğu belki ilgilendirmiyor olabilir ama... olsun. Hallederim ben, tamam. Ben de o iş. Tamam o zaman, anlaştık. Anlaştık ya. Uzun zaman oldu bu lafı duymayla. Özlemişim vallahi. Ha bu arada... Bir bahaneyle de olsa sesini duyduğum için sevindim. Yani mutlu oldum beni aradığın için. Beni istediğin zaman arayabilirsin. Yani çok abartılacak bir şey yok ki. Bence sen rahat ol yani tamam mı? Sonuna kadar arkadaşız diyorsun yani ha? Anlıyorum best friend. Konuşuruz. Öpüyorum seni. Ben daha çok öpüyorum. ...aşığım sana be. Ah bilseydim... ...düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış... ...yakında. Sen üşümez misin... ...ben yokken yanında. Ah sevdiğim... ...ah bir tane Ah... Bir bilseydim düşmezdim bu aşka Havalarda soğuyacakmış yakında Sen ne senin ne oluyor durum sensiz ya Ben yokken ya Ben yanımda. ne yapacağım bilmiyorum Ah sevdim Ah bir tane Ah sevdim Ah bir tanem. Belki istersin diye bundan da iki kopya bastırmıştım Ama seni eve bırakırken karambole geldi veremedim Ha eğer bunu da çöpe atacaksan hiç vermeyin ben de kalsın Dur boş ver şimdi ne yapacağım verir misin lütfen Ah sevdiğim Ah, ah bir tanem Ah sevdim. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.